Sosyal belediyecilik, evet kreş, evet spor alanları, evet tesisler vesaireler. Böyle çok önemli bir şey. Ne var?
Bunların hepsi aslında çok önemli ama aynı zamanda bunlar bizim vaatlerimiz olarak söylüyoruz ama aslında sorumluluğumuz.
Aynen. Bak çok güzel bir şey söyledin.
Yani 5 yılda, evet sorumluluğumuz.
Sorumluluğumuz.
5 yılda 10 kreş projemiz var. Bu zaten bizim sorumluluğumuz. Kent lokantası projemiz var. Bu zaten aslında sorumluluğumuz.
Bu kent lokantası için nasıl açacaksınız?
Çünkü kent lokantasını şunu yapacağız.
Yani ben çok merak ediyorum onu. Şimdi belediyemizin bir şeyi var, yemekhanesi var. Hani oradan mı düşünüyorsunuz yoksa onu büyütmeyi mi düşünüyorsunuz?
Evet. Yok, büyütmeyi düşünüyoruz ve burada çok önemsediğimiz bir konu da yerli üreticimizden alışveriş yapacağız.
Yoksa evet onu söylemiştiniz, doğru.
Bu çünkü Edirne'deki bu döngüyü sağlamaya çalışacağız. Çünkü bizim tarımla ilgili de projelerimiz var. Edirne biliyorsunuz bir tarım şehri. Ama bugün baktığımızda biz neyi görüyoruz? Artık tarımla uğraşan mahallelerimizde yavaş yavaş insanlar maliyetlerden dolayı ve ağır yükten dolayı bu işi bırakmaya, terk etmeye başlıyor.
Evet, maalesef.
Bu Edirne'deki sosyal yapıyı inanılmaz derecede etkiliyor. Biz istiyoruz ki tarımda uğraşan vatandaşlarımıza hizmet edelim, katkı sağlayalım ki onların üretimine devam edelim. Pazar bulamadıkları noktasında biz onlara pazar açalım, sürekli onların yanında olalım. Diğer taraftan gençlerimizle ilgili projelerimizde, ben gençlerimize, özellikle üniversite gençlerimize Gökhan Bey, bu saha çalışmasında en çok onlardan duyduklarım beni o kadar üzdü ki. Çünkü çok zor. Gerçekten çok zor şartlar altında. Ben isterdim ki bütün öğrencilerimizi yurt yapalım ama bu konuda ilk etapta şunu öncelikledik. Biz hep şunu söyledik, Türkan Saylan'ın kızlarıyız. Kız öğrencilerimize yurt sözü verdik. Çünkü biz istiyoruz ki onlar çağdaş, cumhuriyetçi kadınlar olarak yetişsinler. Bizler onlara destek olalım. Burs desteklerimizle, ulaşımda indirimlerle onların yanında olalım. Bir de çok üzüldüğüm bir konu da Gökhan Bey, eğitim işte yaptığımız görüşmede. Ben hep şunu söylüyorum, bu ülkedeki yoksulluğu biz yaratmadık ama şehrimizdeki gelir durumu müsait olmayan yoksul vatandaşlarımıza dokunmak bizim sorumluluğumuz. Çünkü artık belediyeden beklenen de bu. Keşke böyle olmasaydı, keşke ekonomi böyle kötü yönetilmeseydi, keşke öğrencilerimiz gıda yetersizliği dolayısıyla gelişimleri eksilmeseydi, gelişimleri olumsuz etkilenmeseydi. Biz onların da yanındayız. Beslenme desteğimizle öğrencilerimizin yanındayız. Bir beslenme desteği yaptığınız zaman öğrencilerin okula devamının arttığını görüyorsunuz. Hem eğitimle bütünleşsinler hem de biz Edirne Belediyesi olarak çocuklarımızın yanında olalım. Çünkü bizim için en önemlisi çocuklarımız ve gençlerimiz. Dolayısıyla yaşlılarımızla ilgili yani kıymetli büyüklerimiz senelerini bu ülkeye çalışarak, çabalayarak harcıyorlar ve geldiğimiz noktada 10 bin lira bir maaşa mahkum kalmış vaziyetteler. Şimdi biz onlara nasıl dokunmayalım? Dolayısıyla bununla ilgili de onların yanında olacağız. Fatura ödeme noktasında yapacaklarımız, sevgi kart projemizle yine yerli esnafımızdan alışveriş yapmak kaydıyla yine onlara da dokunacağız. Yani bunlar geldiğimiz noktada hepsi birbirinden değerli, bizim önemsediğimiz ama dediğim gibi aslında sorumluluğumuz. Biz bu sorumluluklarımızı eksiksiz bir şekilde devam ettireceğiz ve yapacağız. Çünkü neden? Dediğim gibi biz bütçemizi artık gerçek bir bütçe oluşturacağız, katılımcı bir bütçe oluşturacağız Ve vatandaş odaklı. Tek hedefimiz vatandaşa hizmet etmek.
İnşallah.